Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, Havva kardeşimizin bir sorusu var. Üç tane sorusu var daha doğrusu. Her birine ayrı ayrı çekim yapacağım. Evet, hemen bakalım soruya. Evet, şekildeki yatay tablo O noktasından geçen düşey eksen etrafında dört radyan bölü saniye açısal hızla dönmektedir. M kütleli cisim tablo üzerinde kaymadan durabildiğine göre cisimle tablo arasındaki sürtünme katsayısı en az kaçtır diye sormuş. Şimdi burada şöyle önce cismin serbest cisim diyagramını çizersek bu cismin ağırlığı aşağı doğru, yüzeyin tepkisi en yukarı doğru ve sürtünme kuvveti içeriye doğru arkadaşlar. Merkeze doğru. Dönen tablonun dönme eksenine doğru. Burada merkezcil kuvvetin sürtünme kuvveti olduğunu görüyoruz. Merkezcil kuvvet sürtünme kuvvetidir diyoruz. Ee, ondan sonra bize diyor ki K kaçtır? K'yı bulmak için sürtünme kuvvetinin aynı zamanda K çarpı N olduğunu yazalım. Burada N tepki kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Çünkü cismi yüzeye bastıran dik kuvvet ağırlıktır. Etki ağırlıksa tepki de ağırlığa eşit olacaktır. N yerine G yazabiliriz. O zaman F sürtünme eşittir K çarpı M G olacaktır diyebiliriz. Bizim yapacağımız şey burada merkezcil kuvveti M omega kare çarpı R şeklinde yazarsak bunu sürtünmeye, yani şuna eşitlememiz lazım. Bu iki kuvveti birbirine eşitlememiz lazım. Hemen yapalım. M omega kare R eşittir K çarpı M G diyelim. Burada M'ler birbirini götürür. Bize açısal hızı vermiş. Ee, bunu biliyoruz. R yarıçapı belli. K e, sürtünme katsayısını soruyor zaten bize. G'nin değeri de belli arkadaşlar. O zaman K'yı yalnız bırakırsak omega kare çarpı R bölü G eşittir K diyebiliriz. Buradan K eşittir omega'nın karesi dördün karesi Çarpı R yerine elli santimetre sıfır virgül beş metre yapar. Metreye çeviriyoruz. Bunları unutmuyoruz. sıfır virgül beş ile çarpacağız. Bölü G. G'mizin değeri de on olduğuna göre onu da paydaya yazdık. dördün karesi on altı. sıfır virgül beş ile çarparsak sekiz yapar. sekiz bölü on sıfır virgül sekiz yapar arkadaşlar. Cevabımız Edirne olur. Evet. E, şimdi diğer e, soruya geçelim. Bunu durduralım. Bunu indirelim. Açalım. Evet, aynı videoya devam edelim. Videoyu kesmeyelim arkadaşlar. Hemen ekran paylaşımı yapalım. Şimdi e, burada da şu, bize diyor ki yörüngenin en alt noktasından geçerken pilotun oturduğu koltuğa kendi ağırlığının üç katı kadar etki kuvveti uygulanabilmesi için. Pilotumuz şurada oturuyor olsun. Hemen kalemimizi alalım. Pilotumuzu şöyle oturuyor düşünelim arkadaşlar. Pilotumuz oturuyor. Bu pilota diyor ki oturduğu koltuğa kendi ağırlığının üç katı kadar etki kuvveti uygulanabilmesi için uçağın hızı kaç metre bölü saniye olmalıdır? Etki diyor burada arkadaşlar. Etki eşittir nedir? Tepkidir. Tepkiyi biz N kuvvetiyle gösteririz. Koltuğun tepkisi N. Burada e, etki kuvvetinin üç M G olması isteniyor. Kendi ağırlığının üç katı kadar e, bir kuvvet uygulanması isteniyor etki kuvvetinin. N'in değeri üç M G olsun demek istiyor bize yani. N'in değeri üç M G olsun. Şimdi bunu silelim, bu burada kafa karıştırmasın. Etki kuvvetinin üç M G, e, tepki kuvvetinin üç M G olduğunu bulduk. Bu şu, e, pilotun ağırlığı, kendi ağırlığı bir M G'dir.
G'si bir M G'dir. Bu pilot böyle bir merkezcil e, bir merkeze yönelik ne yapıyor? Dairesel hareket yapıyor. O zaman bu pilotun merkezcil kuvveti de merkeze yönelik olacak. Yani burada F merkezcil N'e eşit olacak. N eksi G'ye eşit olacak. Pardon. F merkezcil N eksi iki tane kuvvet var. N ve G kuvvetleri. Bunlar zıt yönlü olduğu için bunların farkına eşit olacak. Dolayısıyla rengimiz nerede? Rengimizi alalım. Beyaz alalım. Şimdi dedik ki F merkezcil buna eşittir. Bunu yazdık. Ee, uçağın hızı ne kadar olmalıdır diye soruyor. Burada arkadaşlar F merkezcil eşittir. Buraya tekrar yazayım. F merkezcil eşittir N eksi G kadar olacak dedik. F merkezcilin e, M V kare bölü R olduğunu biliyoruz. Eşittir N yerine üç M G yazdık. Eksi G'nin yerine de M G yazdık. Burada M V kare bölü R eşittir iki M G olduğunu görüyoruz. Burada M'ler birbirini götürüyor. Bize hızını soruyor. Hızı V kare eşittir V kare bölü R eşittir iki G. R'yi de yukarı atalım. V kare eşittir iki G R. Her iki tarafın karekökünü alırsak V eşittir e, kök içinde iki G R oluyor arkadaşlar. Verilenleri yerine yazarsak e, iki kök içinde iki çarpı on çarpı R yerine de e, üç yüz yirmi yazarsak iki tane üç yüz yirmi altı yüz kırk yapıyor. on ile çarparsak altı bin dört yüz yapıyor. O zaman altı bin dört yüz seksenin karesi olduğu için dışarıya seksen olarak çıkıyor. Metre bölü saniyedir. Bu uçağınızda en az seksen olmalıdır. Uçağınızı e, hatta seksen metre bölü saniye olmalıdır. En az değil, seksen metre bölü saniye olmalıdır arkadaşlar. Evet, tekrar ekran e, paylaşımını durduralım. Diğer soruyu da indirelim hemen.
Evet, diyor ki Serkan elli santimetre uzunluğundaki bir ipin ucuna bağlı bir kilogram kütleli cismi düşey düzlemde altı radyan bölü saniye açısal süratle şekildeki gibi döndürüyor diyor. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvvetinin en küçük ve en büyük değeri kaç Newton'dur? Ee, biliyorsunuz daha önce söylemiştik, ipteki gerilme yukarıya doğru çıkarken T ne yapar? Azalır demiştik. Aşağı doğru inerken ne yapar? T artar demiştik. Ee, en büyük değerini en alt noktada alacaktır. T alt ta en büyük değeri alır. En üstte de en küçük değerini alacaktır. T üst en küçük değeridir. Şimdi burada diğer kuvvetleri de gösterirsek merkezi kuvveti e, bulmamız kolay olur. Burada G ağırlığı aşağıya doğruydu. Burada da aynı şekilde G ağırlığı aşağıya doğruydu. Merkezi kuvveti de e, başka bir renkle gösterelim. Yeşille gösterelim mesela. Merkezcil kuvvet nereye doğru daima? Merkeze doğru. F merkezcil. Burada da yine merkezcil kuvveti yukarıya doğru çizersek şöyle F merkezcil budur diyelim. Şimdi gelelim şu kısma. Bu kısımda merkezcil kuvvet arkadaşlar T üst ile T üst ile T üst ile e, G'nin toplamıdır. Burada ikisi aynı yönlü olduğu için T üst ile G aynı yönlü olduğu için bu ikisinin toplamıdır merkezcil kuvvet. E, G'yi diğer tarafa attığımızda T üstü yalnız bıraktığımızda T üst şöyle göstereyim. E, F merkezcil eksi G olur.
Merkezcil kuvvetin değeri M çarpı omega kare çarpı R'den bulunabilir. Eksi M G diyebiliriz. Burada arkadaşlar kütlesi bir kilogram. Açısal hızı altı radyan bölü saniye. altının karesi diyelim. Çarpı R yarıçapımız elli santimetre. sıfır virgül beş yapar o da. sıfır virgül beş metre yapar. Şimdi eksi bir çarpı ondan on Newton ağırlığı yapar. altının karesi otuz altı. bir ile çarptık otuz altı, sıfır virgül beş ile çarptık on sekiz yaptı. on sekiz eksi on ne yapar arkadaşlar? sekiz Newton bu ipteki e, gerilmenin en küçük değeri, üst noktadaki değerdir diyebiliriz. Bu minimum değer, en küçük değer. En büyük değere baktığımızda şuraya bakarak işlem yapmamız lazım. Burada merkezcil kuvvet N ile pardon merkezcil kuvvet T alt ile G'nin farkına eşittir. G aşağıya doğru, T alt yukarıya doğru G'nin farkına eşittir dedik. Burada T altı yalnız bırakırsak T A diyelim buna. T A eşittir F merkezcil artı G'dir bu sefer. Demin eksi G'ydi. Şimdi artı G oldu. Merkezcil kuvveti on sekiz bulmuştuk. on sekiz Newton artı G'yi de on Newton bulmuştuk. Toplam yirmi sekiz Newton yapar. T alttaki, en alttaki ipteki gerilme en büyük değerini alır. Buna da maksimum diyebiliriz. En büyük değerdir bu. Evet, bu da böyle arkadaşlar. Böylece e, Havva kardeşimizin üç tane sorusu vardı. Üçünü de çözüp göndermiş olalım. Hayırlı akşamlar, iyi çalışmalar.